Arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4. bölüm. Evet. Kolay modda olduğumuz için acıkabileceğiz. Ve ben öbür bölüm galiba bir şeyi öldürmüştüm. Bir köpeği öldürmüştüm. Neyse. Domuzu öldüreceğim ama yemeyeceğim. Bu kadar yeter herhalde <laughs> madene inmek için. Aa, söylemeyi unuttum. Bugün madenlere ineceğiz. Şuradan da... Oo, tek yedi. Burası bizim mahalledir. Bir kere burada bir tane lama görmüştük. O nerede acaba? Onu da hiç şey yapmadım. Neyse, şunları bir pişirelim. Nerede bizim tahta olmayan tahtalarımız? Burada. Aa! Tamam, bundan sonra şey yaparız. Bir madene yol açayım ben. <laughs> Şöyle. Şöyle kazalım. Tabii öbür bölümde de madene ineceğiz. Evet, direkt taşlar çıktı. Bugün madende mi bitirsem video? Aa, çakıl çıktı. Böyle böyle bir kazalım. Maden çıkarsa ölebilir. Zaten bugün birinci ölüşümüzdü değil mi ya? İki değildi. Aa, bir dakika, bizim meşalemiz yok. Gece görüşü mü alsam ya? Dur şu yemeklere bakayım bir ben. Burası maden girişimiz. Ha, hala büyümemişler. Hala büyümemişler. Aa, gelmişler. Ana! Lan! Heh. Bunlar pişsin. Şurada da vardı. Aynen. Hemen bitiyor ya. Hemen bitiyor. Haydi. Siz de koyalım. İnsan mı ya direkt? Bizim bir de kömürümüz yok. O da var ya. Tamam, inme zamanı. Ya da inme zamanı değil. Aa, zombiler gelecek. Neyse ben madene ineyim. Ay ya, kömürüm yok ki ya. Öbür bölümde mi insan? Aha, zombiler gelmeye başlayacak. Hatırlamıyorum, bir bakayım ya moda. Ha, bir açılsa modlar. Bakalım. Kolaymış aynen. Birazdan zombiler gelir. Biz zombileri bekleyelim. Çünkü çöl dünyasında... Aa, bu arada söylemeyi unuttum. Benim tabletim oldu. Yani tabletim geldi. Benim tabletim bozulmuştu. Ben de bilmiyorum nasıl bozulduğunu da. Bir parça bozulmuş.
Şey gibi taktığım için biraz sert takıyorum. Zaten kablo da kopacak yani. Ha, zombiler birazdan gelir. Ben biraz blok alayım ya. Yukarı yukarı çıkarız. Annemle Brawl Stars oynuyorum. <laughs> Tabi Brawl Stars videosu gelecek şu. Tabletin sıcaklığı. Dün aldık tableti. O da doğru. Sıcak olması normal yani. Zaten Brawl Stars videosu da gelebilir annemin şey hesabından. Akşam oldu. 30 tane blok yeter ya. Bugün zombilerle mi savaşsam ya? İskelet zombi. Aa, birazdan gelirler. Zortu'da evimin çatısında doğmuş. Gel buraya. Ha, gelmiyor. Gelmiyor bu. Ha, gel. Aa! Lan. Ha. Allah. Ha. Aa, bir dakika. Olta yapacağım. Bir dakika, olta yapabilirim. Eve kaç eve. <laughs> Tamam, 2 dakika yemeğimizi yiyelim. Creeper gelmeden. Creeper gelirse jumpscare atar ha. Bana çok jumpscare yemişti. Koyun jumpscare atıyordu bana. Ya. Şuradan bir olta yapalım. Balık tutacağız. <laughs> Sanki balık tutacağız da. Blok alın. Ha. Aa, bir dakika, bende bir sürü blok var. Niye toprak kazdım? Ya beni korkuttun inek. Öyle ölürsün. Şunları alayım dur. Gel buraya. Aa! Çok bu ne ya? Şansa bak. Öl bari. Aa, geldi. Örümcüklere çok <laughs> örümcük. Bu ne ya, her yerde örümcek. Aa, creeper var. Demir bulursak şey yaparım da. Aa, creeper. Patlamadan öldürebilir miyim? Öldüremezmiş. En azından biraz blok verdi bize. O aa, zombi çıktı. Neyse şunları bir alalım. İskelet mi o? Diyecek. Yok, iskelet mi iskelet yok. Bizim mahallede hiç iskelet doğmuyormuş. Aa, patla orada. Creeper bize blok hediye ediyor. Yemek. Aa, zombinin oraya da gelmişim. Gel buraya zombi. Öleceksin zombi. Lan! Öleceğim ben. Ben öleceğim zombiye. Ana, çok az dakikamız kalmış ha. Öleceğim. Hayır. Ölüyorum. Gel buraya. Ha. Ha, XP. Ya oğlum yine aynısını ya. <gasps> İskelet var. İskelet. Aa! Ya bir kalbim kaldı. Aa, aa, yarım kalp. Aa, aa. Aa.
Aa, zombi vurdu. Neyse, ikinci ölüşümüz. Yatmayacağım. Ben korkak değilim. Biraz korkarım ama. Yukarı mı çık? Aa, Creeper geliyor. Aa! Aa! Creeper geliyor. Gelme. Neyse bu kadar hala Creeper'a bak. Dındırın. Aa, zombi var. Aa, az önce öldüğüm yer. <laughs> Dındırın. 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 Aa! Yardım edin. Creeper'lar beni bastı. Dur. Aa, 39 saniye kalmış. Arkadaşlar görüşü. Dur. Kulemizi yapalım. Arkadaşlar görüşürüz.